İngilizceye yeni mi başladın? Bu doğru video senin için. Bu videoda genelde İngilizce'de kaç tane tense, zaman var onları konuşacağım. Ve 3 tane zaman ki en çok kullanıyoruz ve %70 konuştuklarımızda onları kullanıyoruz, onları beraber çalışacağız. Bazı kısımlarda İngilizce konuşacağım, bazı kısımlarda Türkçe konuşacağım. Ama eminim eğer İngilizce seviyen A1 veya A2 olursa bu videonu iyi derecede öğrenebilirsin ve anlarsın. O zaman başlayalım. Hazır mısın? İngilizce'de bizim 12 tane tense'imiz var. İlk olarak bunu söylemem gerekiyor. Biz bir yeni dil öğrendiğimizde hiç zaman onu %100 karşılaştıramayız kendi dilimizle. Örnek veriyorum. Mesela Türkçe'de bizim 7 tane zamanımız var. Konuştuğumuzda mesela gelecek, geçmiş veya şimdiki zaman.
2 hours later.
Ama İngilizce'de veya başka dillerde farklı zamanlarda olabilir. O yüzden bir yeni dil öğrendiğimizde tabii ki karşılaştıracağız. Tabii ki ikinci dil, üçüncü dil veya dördüncü dil konuşuyoruz. Tabii ki onları karşılaştıracağız. Ama %100 aynı şekilde olabilmesi için beklentimiz olmamalı.
1 hour later.
Zamanlar İngilizce'de tense diyoruz. Tense'leri çalıştığımızda evet bazılarını karşılaştırabilirsiniz ama bazılarını sadece o kavramını öğrenmek gerekiyor. O zaman ilk 3 tense'den başlayalım. Şimdi simple present tense'den başlayalım. Geniş zaman, Türkçe'de geniş zaman diyoruz. Her zaman oluyor. Bir rutin veya biz onu yapıyoruz her gün. Her gün mesela ben kalkıyorum. Her gün mesela ben okula gidiyorum. Her gün mesela ben su içiyorum. Bunlar bir rutin olarak İngilizce'de geniş bir zaman olarak simple present diyoruz. Şimdi birkaç tane örnek verelim. Örnek olarak I go to school every day. Her gün okula gidiyorum. Örnek olarak she reads a book every week. Her gün o bir kitap okuyor. Ve mesela I record a video every week. Her hafta ben video kaydediyorum. Burada dikkat etseniz ilk mesela I, you, we bunları kullanıyoruz. Sonra bir basit fiili kullanıyoruz. I read. Sonra cümlenin devamı. I read a book. Bu şekilde ve he, she, it'te bir tane de s ekliyoruz. She reads a book.
Şimdi burada bu kısımda, videonun bu kısmında siz bu structure'ını görebilirsiniz. Nasıl bunu biz yapıyoruz. Şimdi ikinci tense'e geçelim. Şimdi biz geniş zamanı okuduk. Geniş zamanı öğrendik bir rutin olarak. Ve en çok kullandığımız tense'lerden biri geçmiş zamandır. Geçmişte yapılmış ve bitmiş. Örnek veriyorum. Ben dün kafeye gittim. Ben dün su içtim. Genel olarak geçmişte yapılmış ve bitmiş. Çok detay burada vermiyoruz. Yani detay vermiyoruz. İngilizce'de seviye her ne kadar ilerledikçe o kadar tense'ler daha detaylı şekilde zamanı belirliyor. O yüzden şimdi geniş olarak mesela geçmişte sadece yapılmış ve bitmiş. Genel olarak çok detay vermiyorum. İleri seviyelerde daha çok detay vereceğiz. Bir örnek verelim. I visited my grandparents last week. Geçen hafta büyük annem, büyük babamı ziyaret ettim. Ziyaret ettim, bitti geçen haftada. She watched a movie yesterday. O bir film izledi dün. Burada dikkat etseniz de geçmişte bir bilgi var. Dün, geçen hafta, 2 hafta önce. Bunlar olması gerekiyor. Geçmiş zaman kullandığımızda bu bilgileri vermemiz gerekiyor. O insan ki bizi duyuyor, anlasın. Şimdi geçmiş zaman biraz zor olabilir. Çünkü biz İngilizce'de iki şekilde fiilimiz var. Bazı fiiller düzenli, kuralı var. Bazı fiiller düzensiz, hiçbir kuralı yok. Onları ezberlememiz gerekiyor. Bunların genelde bir listesi var. Düzensiz fiilleri. Örnek veriyorum. Mesela go, gitmek. I go every day. Her gün gidiyorum. Ama geçmişte go tam değişiliyor ve went oluyor. I went to the office last week. O tam olarak değiştirdiğinde bunun bir kuralı yok. Sadece ezberlememiz gerekiyor. Ama çok fiiller sadece ed takısı alıyor. Yani ed'ni ona ekliyoruz. Örnek veriyorum. I watch TV every day. Her gün televizyon izliyorum. Ama I watched TV last week. Geçen hafta watched. Ed ekledim ona. O yüzden bunları yavaş yavaş öğreniriz. Ama sadece burada çok acele etmemize gerek yok. Çünkü bunlar yavaş yavaş öğreniliyor. Ve bunu da söyleyeyim, bu düzensiz fiilleri öğrendikten sonra ömrünüzün sonuna kadar ihtiyaç olmayacak yeni bir düzensiz fiil ezberlemeye. Başka her fiile sadece ed takısı ekleyeceğiz.
Şimdi üçüncü tense'e geçelim. Simple future tense. Yani gelecekte olacak. Ama çok detay vermiyorum. Gelecekte sadece bir şey olacak. Ama söylemiyorum bir şeyden önce mi olacak, süreli mi olacak, zamanı mı olacak? Sadece gelecekte. Birkaç tane örnek yapalım. I will travel to London next year. I will travel to London next year. Önümüzdeki sene Londra'ya gideceğim. Burada dikkat etsiniz, will kullandım. Will ve sonra fiilin basit şeklini kullandım. Hiçbir takı almadı. I will travel. I will go. I will visit. Sadece will kullanıyoruz. Will'in bir anlamı yok. Sadece geleceği gösteriyor. Bir tane de örnek verelim. He will start a new job soon. He will start a new job soon. Bir yeni iş başlayacak gelecekte. Ama sadece gelecekte olduğunu biliyorum. Ne zaman olacak, nasıl olacak çok detay vermiyorum. Genelde simple present'te
Oh my God. I get it.
iki şekilde kullanabiliriz. Will ve be going to. Ama burada bu videoda sadece will, çünkü daha basit şekilde
Huh?
bu videonu çekmek istedim. Daha basit şekilde anlatmak istedim. O yüzden sadece burada genel olarak konuşuyoruz. Sonraki videolarda daha detaylı şekilde konuşacağız. Genelde bu video A1, A2 seviyesinde öğrenciler için harika bir video. Eğer arkadaşınız varsa İngilizce öğreniyorsa ya veya İngilizce öğrenmeye başladıysa bu videonu ona gönder. Eminim senden teşekkür edecek. Şimdi bir sonuç olarak beraber geçelim. Geniş zaman var, geçmiş zaman var ve gelecek zaman var. Bu üç tane tense en çok kullandığımız tense'lerden ve eğer bir sorunuz olursa kesinlikle commentlerde yazın, ben cevaplayacağım. Şimdi eğer bu videonu bu dakikaya kadar iyi izlediyseniz eminim bir quiz'e hazırsınız. O zaman bir quiz yapalım. Hazır mısınız? Quiz'in soruları ekranda olacak ve ben de onları okuyorum. Bakalım kaç tanesini doğru yapacaksınız. Ve doğru sayılarını commentlerde yazınız. Bakayım en çok doğru yapan hanginiz?
First question. Which sentence is the simple present tense? Hangisi simple present tense? I will go to the park tomorrow. She eats breakfast every morning. They visited the museum. We are watching TV. Şimdi 10 saniye zamanınız var. 10 saniyeden sonra ikinci soruya geçeceğim. Şimdi ikinci soruya geçelim. Choose the correct simple past tense sentence. Hangisi geçmiş zamandı? He will run in the marathon. I am cooking dinner. They played football yesterday. She sings beautifully. 10 saniye zamanınız var. Burada bir tane köpek var. <laughs> Orada haf haf yapıyor. Alright. Şimdi üçüncü soruya geçelim. Select the sentence that uses simple future tense. We eat lunch at noon. I will call you later. He studies every night. She finished her homework. 10 saniye zamanınız var. Tamam. O zaman doğru cevapları commentlerde yazacağım. Ama ilk bekleyeceğim, bakayım en çok doğru yapan hanginiz oluyor. Şimdi comment için ve daha çok pratik yapmanız için, yani bu videonu izleyenler için bu commentlerde sizden birkaç tane şey isteyeceğim. Ve comment yazın. Çünkü commentler bana da yardımcı olur. Daha çok insanlar videomu izlesinler ve daha çok insanlara yardımcı olayım. Ve aynı zamanda sizlere, sana bu videonu izleyen kişiye yardımcı olacak. Çünkü eğer bir şey yazmasak kesinlikle öğrenmeyiz. Sadece duymak ve izlemek o kadar iyi olmur. Ama eğer yazarsan veya konuşursan daha verimli olacak ve kesinlikle ilerleyeceksin. O zaman bunlar 3 tane sorum olacak. Bunları İngilizce okuyacağım ve commentlerde bekleyeceğim. <clears throat> Write a sentence in the simple present tense and share it in the comments below. Write a sentence in simple past tense and share it in the comments below. And write one sentence in simple future tense and share it in the comments below.
Alright. Bugün bu kadar. İki tane video olacak ki önümüzdeki hafta bunları da YouTube'a yükleyeceğim. Bunların biri, şimdi söyleyeyim, biri continuous olanlar olacak. Mesela continuous yani sürekli olan, sürekli şu anda olan, geçmişte veya gelecekte olan. Bir tane de video yükleyeceğim. O da perfect, mükemmel zamanlar. Ki biraz da onun seviyesi daha yüksek olacak. Ve umarım bu videoyu beğendiyseniz, eğer beğendiyseniz arkadaşınızla paylaşın, like yapın, comment yapın ve subscribe yapın. Tekrar GörüşmekÜzere.